Saray Köfteli Aşkın Tadına hoş geldiniz. Hazırsak başlayalım. Hoş geldiniz. Bugün burada lezzetli yemeklerle beraber çılgın sorularla bir serüvene başlıyoruz. Burası Saray Köfte Balık. Bu programda sadece yemekler değil, aynı zamanda aşkın tadını da keşfedeceğiz. Sevgili çiftlerim, birlikte mutfağa adım atmaya, soruları cevaplamaya, aşkın tadını bulmaya hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırsak başlıyoruz.
Başarılar.
Başarılar.
Sevgili izleyiciler ve çiftlerim, bugün Aşkın Tadı programında sizden iki farklı pide yapmanızı isteyeceğim. Bir tarafta kapalı kıymalı pide malzemelerimiz bulunmakta, diğer tarafta dereotlu dört peynirli kapalı pidemiz var. Malzemeler ortada. Amaç sadece malzemeleri birleştirmek değil, kendi emeğiniz ve sevginizle beraber yorumlayacağız. En sonunda da küçük jürimiz tadım yapacak ve puanlayacak. Evet, malzemeler hazır. Fırın sıcak, eller marifetli. Bakalım aşkınız yemeklere ne kadar lezzet katacak. Hazırsak yirmi dakikalık süremiz başlasın. Bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çiftimizi tanıyalım. Sağımızda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Adım Pınar, Pınar Çelikpazu.
Evet.
Yaşımı söylemeyeceğim, yaşımı söylemeyeceğim, yaşımı söylemeyeceğim. Ee, Samsunluyum, doğma büyüme. Tiyatro oyuncusuyum. otuz yıldır bu işi yapıyorum.
Çok güzel.
E, merhaba, benim ismim de Ersoy.
Hoş geldiniz efendim.
Ersoy Çelikpazu. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Tiyatro Bölümü mezunuyum.
Çok güzel.
iki bin on altı yılından itibaren de kreşlerde drama ve satranç derslerine giriyorum.
Hı hı.
Ve iyi bir eh, aile babasıyım diye düşünüyorum.
İyi bir aile babasıyım diye düşünüyorum.
Çok güzel. Bir de çocuğumuz var.
Evet.
Eylül Masal Çelikpazu, on yaşında.
Evet, evet.
Evet.
Pideler bittikten sonrasında küçük hanım yorumlayacak, puan verecek. En çok kimin pidesi hoşuna gidecek?
Masal babana torpil yapma.
<laughs> Şimdiden uyarıldı.
<laughs> Ya ben kızımın peynir sevdiğini bildiğim için.
Bak karışmam. Bundan sonraki hayatında benim yemeklerimi yiyeceksin.
Soğanın sizce göz yaşartmaması için nasıl kesime başlanabilir?
Ne ağzına çay kaşığı mı koyuyordun? Ne yapıyordun? Öyle bir şey vardı sanki.
Ne yapıyorduk? Evet, sakız yıkanabilir, sakız çiğneyebiliriz.
Yıkanabilir belki.
Aynı zamanda soğan dolaptan çıkarıldığı zaman soğukken daha az göz yaşartıcı özelliği var. Böyle böyle diyebiliriz. Kıymaların duymuştunuz değil mi?
Aa, sakızı ben de duymuştum ha.
Keşke baştan söyleseydin onu.
Şimdi sevgili çiftim, birkaç soruyla eşlik edelim mi sizlere?
Odaklanmamı bozma benim.
O zaman sizle başlayalım. Emekli olunca ne yapmak istersin?
Emekli olunca iyi bir maaş almak istiyorum önce.
Hı hı.
O. İkincisi de herkesin hayalini kurduğu bir yer vardır ya böyle hani bahçeli, salatalarını ekebileceğin tek katlı bir ev olsun diye bir hayali vardır hep herkesin.
Evet.
Benim de öyle bir hayalim var aslında ama bu hayalim tabii ki ailesine falan değil, ailesine falan değil de yani çok istiyorum, inşallah herkes gibi ben de hayalime kavuşurum.
Hı hı. Evet Pınar Hanım. Şimdi.
Efendim, <laughs> bu soğanlar kafam kadar oldu.
<laughs> Evet, bir tık büyük iri kıyım olmuş olabilir. Bu da sizin tarzınız olacak. Kaç yılında evlendik? Hangi ay?
yirmi dokuz Ocak.
yirmi dokuz Ocak iki bin on bir yağmurlu bir günde Gazi sahnesinde evlendik biz, tiyatro salonunda.
Evet.
Aa.
Tanıştığımız yerde evlendik.
Evet, tanıştığımız yerde evlendik.
Çok güzel. İlk aşkların tohumu atılmış o zaman o sırada.
Kesinlikle.
Siz daha çok hatırlıyor gibisiniz Pınar Hanım. Eşinizle ilk randevunuzda yediğiniz yemek neydi?
Yemek yemedik ki, çay içtik.
Çay içtik.
Tamam, tamam. Bu da bir.
Tiyatrocuyuz biz diyoruz ya, niye mi?
Kahve içtik. Kahve içtik.
Tamam, peki ilk yemeğe çıkmadınız mı Ersoy Bey?
Ya yemeğe tabii ki çıktık da.
Tamam, ne yemiştik hiç hatırlıyor muyuz?
En fazla dürüm yemişizdir, ne yiyeceğiz?
Kapalı kıyma falan.
<laughs>
Evde kimin sözü geçer?
Eşim cevaplasın.
Yani ikimizin de geçer.
Her ailede olduğu gibi bizim ailemizde de insanlar kendilerine bir şey seçmişler. Ben hani dışarıdan sorumluyum, eşim içeriden sorumlu gibi bir durum vardır ya.
Hı hı.
Bizde aslında çok fazla öyle bir şey yok. Her ikimiz de evet birlikte yapıyoruz ve gerçekten de saygıyı kaybetmediğiniz sürece her şey yolunda gidiyor yani.
Aslında birlikte yapıyorsunuz. Hı hı.
Söz geçmesi değil de birbirimize daha çok destek anlamında devam ediyor evlilik diye.
Çok güzel. Hı hı. Sizce de öyle mi Pınar Hanım?
Değil mi?
Evet evet öyle.
Ne? Öyle değil mi?
Öyle.
Mutfak alışverişine genelde kim çıkıyor?
Mutfak alışverişine genelde Ersoy çıkıyor ya.
Mutfakta sözü geçen Ersoy Bey midir acaba?
Ya öyle hani bir
Zaman zaman diyebilirim.
söz durumu yok ama hani pazar alışverişini, işte kahvaltılıkları falan genelde Ersoy alıyor yani.
Hı hı. Daha mı hamarattır?
Yok öyle hani yemek yapmak konusunda yaptığı var.
Yok galiba.
Ya mesela evde kızartmaları Ersoy yapar. İşte balığı tavuğu Ersoy yapar.
Çok güzel. Evet, o sırada dış sesten bilgi geldi. Son on dakikamız kaldı.
Ama bu hamur laf dinlemiyor.
Kim daha hızlı yemek yer?
Ben.
Kim daha açtır?
Ben.
Ben.
Ha, eşim benden daha aç. Ben açım açım derim ama ben açta biraz <laughs> şöyle açta azıcık böyle hani yemek pişene kadar az tahammül edelim falan ama o
O açım der, ben yerim. <laughs>
Hı hı.
bayılır direkt yani.
Benim hiç hiç zerre tahammülüm yoktur.
Küt diye gider yani.
Ve mümkünse açken yanımda da durmayın yani.
O kadar mı?
O kadarım.
Eşiniz bir gün boyunca sadece bir şey yiyebilse neyi seçerdi? Ersoy Bey sizden.
Eşim mi?
Evet.
Et.
Etçil miyiz Pınar Hanım?
Of.
Of!
Bir aslandan daha çok et yiyebilir yani.
Et aşktır ya.
O kadar.
Evet.
Evet, et seven hanımlar genelde çok çıkmazlar.
Of.
Genelde e, hanımlarımız sebze ağırlıklı ve meyve ağırlıklı beslenirler.
Evet. Tabii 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 tabii.
Hiç meyve yemem.
O kadar mı?
Hiç.
Aslında meyvede de günlük almamız gereken lif ihtiyacı ve aslında taze meyvelerde antioksidan miktarı da çok yüksektir.
İşte ben o lifi mifi her şeyi etten alıyorum ya.
Etten lif. Peki.
<laughs> Niye lifleri yok?
<laughs>
Liftik liftik oluyor ya.
İşte onlara biz kas lifi diyoruz ama.
<laughs> Olsun.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Benim pidem hazır. Hafif bir nusretlik yapayım.
Eller yukarı. Evet, çiftimizi kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
İkisinin de eline sağlık.
Seninki daha güzel görünüyor.
Evet.
Değişelim mi? <laughs>
<laughs> Dedim kıymalıyı ben alayım dedim.
Bir yandan kaşar kıyma.
Ben hamuru açamadım ya.
Evet, kaşar ne?
Hamuru açamadım ben.
Bak. Evet, yorum yapalım.
İçinde sıkıntı yoktu. Ben hamuru açamadım.
Ben açıp gönderseydim sana hamuru.
Keşke öyle yapsaydım.
Sen açıp daha
Peki birbirinize baktığınızda birbirinize yapacağınız yorumlarda neler var? Seninkiden de bu eksik veya bu fazla.
Vay, onun pidesinde biraz yağ eksik.
Biraz.
Kuru kuru olacak o.
içinde.
Hı hı.
Çok içinde benim.
Kuru kuru olacak o.
Çok içinde.
Çok içinde, içimizde, içimizde.
Bir de şöyle
Yağ içimizde.
Yarım.
şunu bildiğim için bu pidelerde iç harcına biraz yağ koyulur.
Hı hı.
Piştikten sonra üzerine yağ
Evet, bir Erzurum olarak.
Kuru olmaz mı o zaman ya?
olmaz.
Ben dışını mışını yağladım.
Evet. Bir taraf kuru pide, bir taraf yağlı.
Ya şöyle açık ve net söyleyeyim.
Ama onun pidesi daha güzel görünüyor.
Pidesinin görüntüsü görüntüsü ne olabilir bilmiyorum. Şekil itibariyle böyle görünüyor. Sanki benimki daha bir düzmüş gibi görünüyor ama içindeki lezzet eminim eşimin eli değdiği için daha güzel olacak.
Hayır bir ama ben de öyle.
Ersoy Bey.
Benimki daha lezzetli olacak eminim. <laughs>
<laughs> Pideler piştikten sonrasında tekrar görüşelim. Saray Köfte ile Aşkın Tadı programı kaldığı yerden devam ediyor. Pidelerimiz pişti. Daha pidelerimiz gelirken gördük ki Ersoy Bey'in yağ sürmediği pidesi birkaç yerden patlak vermiş.
Patlamış. <laughs>
Patlak pide.
Maalesef patlak pide. Ee, Pınar Hanım, sizle başlayalım. Ersoy Bey'in çok iyi bir aile babasıyım ve emeklilik hayallerini anlatırken kameraya minik bir gülücük atmışsınız.
Ha.
Hı. Nedir acaba bu gülücüğün altında yatan?
Yok.
Evet, nedir?
Ben <laughs>
E anlatsana bakalım.
Hmm.
emekliliğe gelince hani biz böyle bir mezarda emekli oluruz herhalde. Geçti kafamdan da. Hani emeklilikte ne yapmayı düşünüyorsunuz? Kıranköy'de iyi bir yer bulmayı düşünüyorum gibi olur.
<laughs> Evet, en büyük hayalimiz.
En büyük hayalimiz o.
Ersoy Bey hangi soruyu sorsam ben diye cevaplarken Pınar Hanım ise biz diye cevapladı.
Buyurun. Buyurun Ersoy Bey. Buyurun, buyurun.
Biraz şahsi aldım soruları.
Hı hı.
Mesela atıyorum emeklilikle ilgili biraz önce söylediğiniz gibi soruları sorarken Ersoy Bey siz diye sorduğunuz zaman ben diye cevaplama durumunda kaldım.
Hı hı. Ha. Altına yatan başka bir şey yok.
Hayır hayır kesinlikle.
Hiç. Kesinlikle.
Altında yatan başka şey olur mu ya?
Yani.
<laughs> Olur mu ya?
Ya evet, biz bir şey yeni nesil de böyle yapıyor ya.
Şu şu.
E, bir de şu. Şimdi peki Ersoy Bey, o zaman size soracağım. Demin Pınar Hanım'a sordum.
Buyurun.
Neden seçmeyi bilmem dedi.
Ya biraz çok detaycıyım galiba.
De. Hı.
İyisine karar veremiyorum. Bir şeye karar verdikten sonra sanki bunun daha iyisi varmış gibi geliyor bana. Ben seçimimi yapmışım zaten.
Burada seçim.
Bak gene ben şeyi giriyor.
O zaman evet.
Bak beni orada sıkıştırma. Biz seçimimizi yapmışız değil de buradan belki şey yapar.
<laughs> Kıvır
Evet.
Aynen aynen.
kıvır çevir çevir çevir.
Bunu bir, bir de bu, bu program sonrası var.
Bir sonraki soru öyle gelebilir çünkü ne olur ne olmaz diye şimdiden toparlayayım.
Evet. Karşımızda Eylül Masal Çelikpazu. Ya.
Gel bir tanem, gel güzel kızım benim. Hoş geldin.
Evet. Hoş geldin. Gel bakalım buraya Masalcığım.
Şöyle gel bakayım ben.
Benim adım Masal. Dört, beşinci sınıfa gidiyorum.
Annemiz de babamız da bir pide yaptı. Tamam mı? Birisi kıymalı, birisi patlak peynirli. Ee,
Patlak peynir.
Ya patlak peyniri vurgulamasak sürekli.
<laughs> Ama patlak.
e, o da şey kalın soğanlı.
Kalın soğanlı, evet.
Şimdi ikisini de yorumlayacağız. Şimdi
Sıcak pidemizin üzerine biz yağımızı sürmeden bunun e, tam olarak tadına varabileceğini pek düşünmüyorum. Öyledir. Ben hamurunu iyi açamamışım diye tahmin ediyorum.
hı, hı hı. Hı.
Fırında suç bulmuyorum tabii ben.
Fırıncı sen de suç buluyor şu an yalnız fırını temizlerken.
Evet, buradan Saray Pide Köfte Balık Restorant'a çok teşekkür ederim.
<laughs>
Evet.
Gönül isterdi ki pidem patlamasın.
Bak bakalım Masalcığım bir tadına.
Haydi bakalım bebeğim. Şöyle bir tanesini alıp şuraya şöyle sana.
Hiç yapamam öyle şeyler ya. <laughs>
Nasıl sence?
Yüz şekli nasıl? Yüz şekli nasıl?
Güzel. Peki.
Ağzında büyüyor lokma şu an.
Beğendin mi hayatım?
Evet.
Peki nasıl bir peynir yoğunluğumuz nasıl? Çok mu fazla? Az mı sence malzemesi? Kuru mu? Nasıl?
Kuru değil.
Kuru değil. Hı hı.
Hamuru biraz kalın mı olmuş kızım?
Evet.
Değil mi? Az biraz kalın olmuş sanki. Baksana uç taraf. Ama gene de iyi değil mi? İyi değil mi? Değil mi? İyi değil mi?
Peki tamam.
Yağ sürülmesi gerekiyor ona. Yani yağ sürmeden işte.
Ben onu pişirirken yağ sürdüm, müdahale etmesinler lütfen. Dur abi bebeğim, ağzındakini bitir. Karışmasın tatlar.
Nasıl sence Masal bu pide?
Güzel.
Bu da kıymalı. İkisi de güzel. Peki acaba yani kıyması yine aynı soruyu soruyorum. Sence bol mu az mı malzemeli olmuş? Nasıldı yani babanın pidesiyle karşılaştırdığın zaman?
Doyamıyorum.
Evet, bir yandan şu an tadına bakmaya devam ediyor Masal.
Hı?
Kıyması birazcık.
Bak bak.
Az.
Az mı?
Evet.
Hı.
Çocuğun neresi az?
Peki sence soğanlar nasıl? Güzel.
Soğanlar pişince küçülmüş.
Şimdi mi? Tamam. Peki. Şimdi puan vermek istesem babaya kaç puan verirsin on puan üzerinden?
Hmm.
Anneye kaç puan verirsin on puan üzerinden?
Ee, babama on veririm.
on üzerinden on. Anneye
Ona da on veririm.
on mu? İkisi de on mu? Sence ikisi de çok güzel o zaman. Değil mi?
Teşekkür ediyorum kızım.
Alkışlıyorum.
Gel hayatım.
Hı.
Ben, ben de olsaydım on verirdim kızım, aferin. Tebrik ediyorum.
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Eline sağlık.
Siz kaç puan veriyorsunuz Suna Hanım?
Çok iyi.
On.
Ben
on üzerinden on. Demek ki buradan herkes on puan verdiğine göre Saray Balık Köfte Restoran malzemeleri en kalitesinden kullandığı için öncelikle çok teşekkür ederiz.
kesinlikle.
Yalnız ben kendime on bir puan verdim şu an.
O kadar iyi.
Çok iyi olmuş bu ya.
Evet, o zaman e, bütün ustalarımıza çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çiftimize buradan çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de
Masalımıza da çok teşekkür ederiz.
bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir konsept hazırlanmış. Ben de Saray'a çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir fırsatı verdiği için.
Evet, ben de Saray Köfte Balık Restoran'a bize böyle güzel bir etkinliğe konuk ettiği için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi gerçekten. Güzel.